İnşallah bu sıcakta sizi bekletmeden e, helallik alacağız. E, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki El mevtu cisrun minel habib ilel habib. Ölüm iki sevgiliyi birbirine kavuşturan köprüdür. Bakın, iki sevgiyi birleştiren köprüdür. Bu sevgililerden birisi kul, diğeri de Allah'tır. Yüce Rabbim, Rabbimizi sevebilmeyi gerçek manada ona sevgili olabilmeyi, Rabbimizin de bizim gel kulum, ey sevgili kulum diyebilmeyi, dedirtebilmeyi Yüce Rabbim cümlemize nasip eylesin. Mesele bundan ibarettir. Rabbini seven, Rabbinin razı olduğu şekilde bir hayat devam ettirir. Onun razı olduğu şeyleri yapar. Onun istemediği, yasakladığı şeylerden de kaçınır. Meselenin tamamı burada düğümleniyor. Yüce Rabbim e, musalla nöbetinde Ömer abimiz var. Tanıdığımız iyi bir insan, faydalı bir insan, topluma faydalı bir insan. Burada e, caminin ta temelinden çatısına kadar yapılma aşamasında çok iyi bildiğim, gayreti olan, emeği olan değerli kardeşlerim, yaptığımız bunlar bizimle kalıyor. Yoksa geride kalan dünyaya bıraktığımız her şey orada kalacak, bıraktığımız yerde kalacak, başkalarının sahipliğine geçecek. Ama bize kalacak olan ahiretimiz için ne yaptıysak odur. Yüce Rabbim ahirete gerçek manada hazırlanabilen kulların zümresine cümlemizi ilhak eylesin inşallah. Merhumu Ömer abimizi hali hayatında, kemali sıhhatinde nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Mümin ve muvahhid olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Ahirete taalluk eden haklarınızı, komşuluk haklarınızı Allah rızası için helal eder misiniz? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Yüce Rabbim şehadetini, şehadetinizi kabul eylesin. Yüce Rabbim haklarınızı helal ettiniz, cümlenizden razı olsun inşallah. Şimdi cenaze
Düşünmesin sen ölmeyi, terk etmesin eğlenmeyi. Düşünmesin sen ölmeyi, terk etmesin eğlenmeyi.
Yakası yok ak gömleği giymemeye çarem mi var? Yakası yok ak gömleği giymemeye çarem mi var? Yakası yok ak gömleği giymemeye çarem mi var? Bir gün olup ecel gele, kullar kulluğunda kala. Bir gün olup ecel gele, kullar kulluğunda kala. Zengin fakir dar kabire girmemeye çarem mi var?